Hadi gelin size Paycell'le nasıl bedavaya ya da beleşe ya da ucuza uygulama alınır onu göstereyim. Şimdi Paycell'e giriş yapıyoruz. Şifreme bakmayın. Aha da burası Paycell ana sayfası. Hediye dünyama tıklayıp aşağıdan kuponu buluyoruz. Google Play kuponunu. Burayı isterseniz okuyun. Puanlarını ala tıkla, onayla. Artık 20 liralık kuponun var. İstersen 10 liralık kupon da alabilirsin. Böylelikle 30 lira bedavaya bir şey alabilirsin. Geçtik. Bakalım kuponlar nerede? Kuponlarımı gör kısmına bakıyoruz. Aşağıda hemen gözüküyor. Play Store'dan ödeme yöntemi olarak Turkcell faturaya yansıtarak ödemeyi seçiyoruz. Ödeme yapacağımız uygulamaya gelip satın ala basıyoruz. Burada da ödeme yöntemi Paycell olarak gözükmeli. Çocuklarınız boş yere para harcamasın diye buna evet diyebilirsiniz. Evet, ödeme başarılı oldu. Şimdi kontrol ediyoruz. Yukarıda bakın AD eklentisi gitti. Hadi gelin şimdi Paycell uygulamasından faturamıza yansımış mı kontrol edelim. Hediye Dünyam, kuponlarını gör. Aşağıya doğru in. Google Play parası kullanıldı yazıyor. Cüzdana tıkladık. Burada Google Play Store 20 lira görüyoruz. Bu kupon 1.99'da faturamıza yansıyan kısmı. Eğer 30 liralık kuponumuz olsaydı 10 liralık olanı da alsaydık bedavaya gelecekti. Şimdi faturamızı kontrol edelim. Güncel tutardan faturayı incelediğimizde 1.99 TL'nin faturamıza yansıdığını görmüş olduk. Yaklaşık 22 liralık bir uygulama 2 liraya gelmiş oldu. Aynı şekilde N11'den de bu şekilde kuponları birleştirerek bedava ürün ya da indirimli ürün alabilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle. Hoşça kalın.